Karaköy'de Ömer Abed Han'a gel. Bu gördüğünüz han İzzet Holo Paşa tarafından Levanten asıllı Fransız mimar Alexandre Vallaury'e yaptırılmıştır. Peki İzzet Holo Paşa kim diye soracak olursanız o da ikinci. Abdülhamid'in mabeyn katibidir. Aslında Ömer Abed Han'dan önce İzzet Holo Paşa'nın dedesi tarafından şu arkamdaki ayrımdan da anlaşılacağı üzere Abed Han inşa ettirilir. Bu iki han aşağıda gördüğünüz demir ızgaralı bir merdiven ile birbirine bağlanır. on dokuzuncu yüzyılda ticaret hayatının Kapalıçarşı ve Eminönü'nden Karaköy, Galata ve İstiklal'e kaymasıyla birlikte bu bölge çok daha canlı bir hale gelmeye başlar. Biraz da bu hanın Fransız asıllı Levanten mimarı Alexandre Vallaury'den bahsedelim. Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusu ve aynı zamanda bu okulun ilk mimarlık hocasıdır. Levanten mimar kurduğu bu okulda kesintisiz olarak tam yirmi beş yıl hocalık yaptı. Kaplumbağa Terbiyecisi tablosuyla tanıdığımız Osman Hamdi Bey, Levanten mimarı, şehrin mimarı anlamına gelen Mimar-ı Şehir olarak ifade eder. İsmini pek bilmesek de Alexandre Vallaury'nin İstanbul'da bıraktığı eserlerden birini muhakkak ziyaret etmiş ya da önünden geçmişizdir. Ben size birkaçını sayayım. Mesela Abdülmecit Efendi Köşkü, Emek Sineması, Pera Palas Oteli ve bugün Salt Galata olarak kullanılan Osmanlı Bankası Genel Müdürlüğü. Beyefendi, bir çay rica edebilir miyim?